Joker geliyor buraya ve karşınızda Joker.
Bugün muhterem kardeşler, bugün Omegle gireceğiz. Ne çekeceğini hiç bilmiyorum. Belki yarrak görebiliriz.
Küfür etme amına.
Kodumun piçi seni.
Sallama onu.
Sebep?
Oğlum bak ben
Başkan selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şarkı söyler misin bize?
Ne söyleyelim?
Ay sen de kadın.
Sımsıkı sarılacak.
Aç lan kapıyı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burası Kıbrıs'ı tanır mısınız? Kıbrıs.
Çok tanırım.
Orada devlet üniversitesi var mı yoksa hepsi özel?
Yok. Özel hepsi. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere.
Kanka 200 lira sarkıyor biliyor musun şuradan? Baş vermiş onu alacağım.
Hadi hadi ya, alacaksın hadi, izliyorsun hadi.
Dayı bu uzun sürer, beni izlemeyin siz.
Gel al, izliyorsun.
Gidin buradan.
Al al sen alacaksın o parayı hadi. Bölüşeceğiz parayı, tamam mı? 50 şah verirsin bize.
Kimse adam yerine koymadı ya beni.
Allah'ım.
Şuna bak.
Lan.
Bak yine geçsin benim kaç. Lan niye açıyorsun şunu? Yürü lan kız.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül.
Bunlar niye oraya bakıyor? Kanka şeyden açıyorlardır, bilgisayardan.
Kim?
Emirhan mı ya senin adın? Gözlüklü. Ne oynuyordu bu ya? Stumble Guys oynuyordu ha.
Women.
Tamam ya, kapat telefonu.
Melda Dilara'yı aradım, açmadım.
Saat kaç para?
Mesaj, ne saati aşkım?
Çorap para çıkartıyoruz mu peki?
Ya sen kimsin?
Aşkım sen seni bile çıkarma. Çorapları geçtim de.
Şu kadar.
Yes sir. Any issues? Negative sir. Out here.
Siz kız mısınız da oğlan mısınız ya?
Oğlanız abla, oğlanız.
Ben sizi erkek sanmıştım ilk başta. <laughs>
Bildiğiniz erkek, erkek böyle. 3 lirayla.
Oğlan, sen oğlanım demedin mi az önce?
Tamam aynı şey.
Evet, oğlan. Aynı şey değil mi?
Oğlum oğlan eşeğe... Yok ne eşeği?
Oğlan.
Ananı sikeyim harem.
Tamam ya.
Şaka yaptım. Selam kızlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Lan! Lan! Emirhan Kuri! Emirhan Kuri! Emirhan Kuri! Emirhan!
Lan ne oldu?
Gerçek mi? Hayır değilim.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Emirhan Kuri! Emirhan Kuri! Oğlum!
Hello.
How are you?
Good, thank you. How are you?
Good, thank you.
Ben mi?
Evet sen.
Nafi?
Türkçe biliyor, niye
Sen Türkçe biliyor musun?
Yok, bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorum ama <laughs> ayı sahip çık.
Gözlük maskesi varmış bak, zor tutuyorum, siktir olun gidin buradan.
Ben makinalı, sen soft minigun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz hanımefendi?
İyiyim, sen nasılsınız?
Ben bir davarım.
Selamünaleyküm.
Arasında küfür ettiğim aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz. Ben saçımı yıkasam
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Ağzıma verecek.
Tövbe estağfirullah.
Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Hangi İmam Hatip burası?
Sana
İmam Hatip oldum.
Amına koyayım, STV'ye dönmüş.
Niye? Nerede yayındasınız? Live'da mı?
Video çekiyoruz.
Beni koymayın o zaman.
Tabii efendim.
Abi
Bir dakika dur abi. Gel gel.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor?
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaray.
Aferin adam. Niye Fenerbahçe değil?
Ucube takımı çünkü.
Ne? Ay, bu mu yakışıklı?
Erkeklerle gezdim abi. Bak yine geldi bu.
Ya oğlum yeter artık.
Bak bak sola bak bak.
Bana yapmanız gerek.
Ne dememiz gerek?
Son sodan bitti.
Bana ne amına koyayım?
Yani bu şey gibi. Son sigara paketin ve harçlığın yok gibi bir şey. Sizde varsa şöyle verin elime. Tabii ne verirsiniz bilemem artık.
Bir kilo bile yeterdi bana.
Biraz büyük duruyor.
Büyük duruyor. Beni daha çok
İşte benim de büyük duruyor.
diyorlar.
Elini keserim.
Yapamazsın hiçbir şey.
Gel lan teke tek.
Nerede oturuyorsunuz lan?
İstanbul Bağcılar.
Bak şimdi siz Bağcılar, sen Bağcılar, o avcılar, biz de amcılar kardeşim.
Wow.
Dur.
Merhaba.
No no no.
You so beautiful.
Evet, video bu kadardı. Yani oldu o kadar olmadı.
Yarak.
Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel. Kimseye bakmadım. Aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.